Merhaba sevgili hanımlar. Hanımca El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yazlık, çok hoş ve şık bir ayakkabı tanıtımı yapacağım arkadaşlar. Ahşap görünümlü tabanımızın üzerine ördüğüm ayakkabımızı tabanın rengine uyumlu olarak boncuklarla süsleme yaptım ve farklı bir dizayn, farklı bir model elde ettim. Eğer siz de örmek isterseniz yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. İstek ve yoğunluk doğrultusunda ayakkabı yapımını anlatmaya devam edeceğim. Ama yoğun istek alırsam yapacağım bunu. Takdir edersiniz ki ayakkabı yapımı biraz meşakkatli bir iş. Ee, bu yüzden sevgili örgü sever arkadaşlarım, istekleriniz doğrultusunda yapacağım bunu. Ayakkabı modellerimizi, ayakkabı tasarımlarımızı sizlerin yoğunluğuna ve yoğun isteklerin doğrultusunda e, örme kararı aldım. Daha doğrusu ben ayakkabıları örüyorum ama videosunu çekmiyorum. Biraz meşakkatli bir iş olduğu için ayakkabı örmek, videosunu çekme fırsatım pek olmuyor. Ama sizlerin yoğun istekleri doğrultusunda bu videoyu çekebilirim. Sizin taleplerinize bakacağım arkadaşlar. Yorumlara bildirirseniz, eğer benimle birlikte örmek isterseniz yorumlara yazın lütfen. Bu güzelliği birlikte örelim. Çok hoş, çok şık yazlık ayakkabımız. Dediğim gibi sizlerin talebi doğrultusunda videosunu çekeceğim bunun. Şu anda tanıtım videosu. Gördüğünüz gibi ayakkabımız çok şık. otuz yedi numara şu anda gösteriyorum ben. Ee, siz tabanınızı istediğiniz ölçüde alabilir ve benimle birlikte örebilirsiniz. Yorumlarınızı ve isteklerinizi bekliyorum. Buna göre ayakkabı çalışmalarımız devam edecektir. Sevgiler arkadaşlar. Detaylı gösterdiğimi düşünüyorum.